Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videoma başlıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balık burçlarına özel kapattım. Balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle kapattım. Mayıs ayında ex partner videosu çekemedim maalesef ki ve çok talep geldi. Ben de Haziran ayının ilk videosunu ex partnere ayırdım. Ve sizlerin ex partnerlerinin duygu durumunu görebilmek niyetiyle Haziran ayı boyunca bakalım fincan bize nasıl bir öngörü yapacak, bunu görebilmek ve sizlere yorumlayabilmek niyetiyle kapattım. Fincanımızı birazdan açacağım ama öncesinde bir de tarota başvuracağız efendim. Bu süreçte yine ex partnerinizin duygu durumunu görüp anlayabilmek adına bir de tarotun rehberliğini isteyeceğiz ve mini bir açılım oluşturacağım siz sevgili balık burçlarının partnerleri niyetiyle. Şöyle 3 tane de kart çekiyorum ve kahve falı yorumumuzdan sonra bu kartları da sizler için yorumlayacağımı tekrar hatırlatıyorum. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de ex partneriniz niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili balıklar. Şöyle anlayın arkadaşlar, her zaman olduğu gibi bir göz atsınlar. Bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattımda videonun altında ekli. Bilginiz olsun sevgili balıklar diyorum ve hemen gördüklerime geçiyorum. Şimdi sevgili balıklar, bu ex partner artık eski eş, eski sevgili, eski flört ne konumdaysa hayatınızda şunu söyleyebilirim ki çok karışık bir süreç yaşıyor ve Haziran ayında da bu süreç böyle devam edecek gibi. Yani hem duygusal olarak bir karışıklığı var, hem reel anlamda da hayatında da bazı karışık durumlar var. Çalışıyorsa iş hayatı olabilir, okuyorsa okul hayatı, aile düzeni, aile hayatı, hakikaten bir böyle karman çorman olmuş gibi her şey birbirine girmiş gibi görünüyor. Duygusal anlamda da çok fazla gelgitleri var. Doğru karar asla veremiyor ve bunu uzun zamandır yapamıyor gibi. Sadece sizinle alakalı, yani biten ilişkiyle, ilişkisiyle alakalı değil, sosyal çevresiyle alakalı da, aile ilişkileriyle alakalı da asla doğru kararlar veremiyor gibi bir durumda ve bu durumun rahatsızlığı içerisinde, bu durumun kesinlikle farkında. Şimdi sizinle alakalı duruma gelecek olursak, evet sizin ilişkiniz bitmiş belki ama sanki Üçüncü bir kişinin etkisiyle bitmiş. Şu şöyle düşünülmesin. Evet, belki bazılarınız için böyle de olabilir tabii ki ama hani ben aldatıldım mı, araya başka bir kişi mi girdi, o yüzden mi terk edildim veya o yüzden mi bu ilişki bitti, o yüzden mi biz bu noktaya geldik diye düşünmeyin. Dediğim gibi bazılarınız için böyle de olabilir elbette bu. Sonuç olarak genel bir fal ve ben genelliyorum. Ama benim burada hissettiğim şey daha ziyade birinin etkisi. Bakın bu sizin hayatınızdaki biri de olabilir. Yani bu sizin bir arkadaşınızın etkisi de olabilir. Bu partnerin, yani biten ilişkinizdeki kişinin bir arkadaşı olabilir. Aileden birileri olabilir. Ama sanki üçüncü bir kişinin etkisi bu ilişkide olmuş ve bu ilişki biraz o üçüncü kişi sebebiyle bitmiş gibi görünüyor. Yani partnerde biraz sokma akıl durumu kesinlikle söz konusu. Dediğim gibi belki sizin de bir yakınınızdan rahatsızlık duymuş olabilir. Veya kendi bir yakını bunu biraz gaza getirmiş, biraz işlemiş gibi görünüyor. Duygu durumunda bir problem var mı? Aslında yok. Pişmanlık var mı? Kesinlikle var. Sizden aynı zamanda bir beklenti de var. Bunu söylemek isterim. Ama tabii ki bunu söylüyorum diye gidin partneri arayın demem. Bunu asla söylemem. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama bir şey bekliyor mu? Bekliyor. Yani sizden bir adım bekliyor mu? Kesinlikle bekliyor. Çok belki bitiş şekliyle alakalı size karşı bir yüzü olmayabilir, gurur yapıyor olabilir, ego yapıyor olabilir. O adımı ondan atmıyor olabilir. O yüzden hani sizin atacağınız bir adımı sanki böyle havada kapar. Ama dediğim gibi hani burada benim lafıma bakıp da böyle bir adım da atmayın. Sonuçta genel bir fal olduğunu da unutmayalım bu falın diyorum. Genel olarak yine hayatında evet karışıklıktan başka bir şey aslında neredeyse yok gibi çıkmış. Örneğin çalışıyorsa iş hayatı tehlikede olabilir. İş kaybı yaşamış olabilir. Ya da hani çalışmıyorsa bile parayla alakalı, para kayıplarıyla alakalı bazı sorunları var gibi görünüyor bu ex partnerin. Bu durumda onu hani psikolojik olarak oldukça çökertmiş ve çökertmeye de devam ediyor gibi. Haziran ayında da maalesef bu para problemleri devam edecek gibi görünüyor sevgili balıklar diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken yine aynı hatırlatmayı yapacağım ki bu bir genel faldır ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değildir. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlemeliler diye her fırsatta söylüyorum. Lütfen dinleyin. Hatta bilenler ay burçlarını da dinlesinler. Ay burçlarının da öngörülerini mutlaka alsınlar ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Şimdi herkes gördüyse Ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Yani tabak da biraz kasvetli. Gördüğünüz gibi sevgili balıklar, maalesef ki hane içinde de bazı sıkıntıları var bu ex partnerin. Yani hane içi durumu da güzel görünmüyor, sıkıntılı görünüyor. Hanesini etkileyen, aslında bu sıkıntıya sebep olan dışarıdan iki insanı var ayrıca. Bu iki insanın problemleri biraz hane içine yansıyor gibi. Bir kasvet durumu kesinlikle var. Bir kere şöyle söyleyeyim ben, bu ex partnerin üzerinde ciddi bir negatif enerji var. Yani fincanı açtığım andan itibaren bunu hissettim ama tabakta çok daha net hissediyorum. Ciddi enerjisi düşük, ciddi negatif enerjisi var. Doğal olarak da her alanını bu durum bunun etkiliyor. Yani aile yaşantısını, hane yaşantısını, iş hayatı veya okul hayatı, her neyse her şeyini etkiliyor gibi görünüyor. Biraz sanki kısmeti böyle bir bağlanmış gibi, eli ayağı bir bağlanmış gibi her anlamda, hem özel hayatıyla alakalı hem parasal konularıyla alakalı böyle bir kısmet bağlanmış gibi görünüyor. Umalım ki tez vakitte kurtulsun bu sıkıntılarından. Çünkü hani burada şimdi eminim ki belki de bazılarınız aman beter olsun diyorsunuz ama hiç demeyin arkadaşlar. Hiç öyle bir karma yaratmayın. Allah herkesi seçmiş olduğu yolda mutlu etsin diyelim. Bize bu yakışır her zaman. Şimdi bunun yanı sıra bakın aslında böyle arzu ettiği, yapmak istediği, gerek kendi hayatıyla alakalı gerek sizinle alakalı bazı şeyler var ama onu durduran bazı durumlar da var. Yüksek ihtimalle bu negatif enerjiler biraz böyle durmasına sebep oluyor ama bunun yanı sıra biraz da üşengeç biri karakter olarak, yani bir şeyi evet istiyor, örneğin bir iş yapmak istiyor ama hani iş onu böyle hayata geçirmeye geldiğinde de çok da harekete geçmiyor gibi. Yani planları, programları olan, niyetleri, istekleri olan ama bunları hayata geçirmek için hiçbir çaba sarf etmeyen birinden bahsediyoruz burada karakter anlamında. Bu durum onu biraz hayatta açıkçası geri itiyor. Bir de üzerine böyle negatif enerjiler eklenince oldukça hayatta geriye doğru gitmeler başlamış gibi görünüyor. İnşallah yine dediğim gibi hakkında hayırlısı olsun sevgili balıklar. Aslına bakacak olursanız yani gerçekten iş bazı şeylerin üzerinde durursa, gerek özel hayatıyla alakalı gerek iş, aile, Başaramayacağı şeyler değil. İstekleri de o hani böyle imkansız istekler değil. Ama belki yıkılmaktan korktuğu için hani yıkım yaşamaktansa hiç harekete geçmeyeyim kafasında olan bir insandan bahsediyoruz. Bu hane içi huzuru da Haziran ayında maalesef ki pek yakalayacak gibi durmuyor. Hakkında hayırlısı olsun diyelim ve artık kahve yorumumu ben burada sonlandırayım. Zaten beni yakından takip eden, dinleyenlerim, abonelerim, danışanlarım bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi videomuzun başında 3 tane de tarot kartı çektik. Şöyle mini bir açılım oluşturalım istedim. Şimdi kartlarınızı tek tek açacağım ve yine ex partnerin hayatıyla alakalı, Haziran ayı ile alakalı tarot kartlarımızdan öngörü alacağım. Şimdi ben kartlarımı açarken bu arada sizlerden de bir ricam olacak efendim. Kartları çeviremedim. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin böyle beğenilerine, takiplerine çok ihtiyacım var diyorum ve hemen kartları yorumlamaya geçiyorum. Parasal konularda sıkıntılar var demiştik. Bakın burada da aynı şekilde çıkmış. Yani parasal anlamda uğraşları, daha doğrusu lükslerinden vazgeçme durumları var. Yani Haziran ayı onun için bazı lükslerden vazgeçmek zorunda kalacağı bir ay olacak gibi görünüyor. Kendi çalışmıyorsa bile bakın kimin eline bakıyorsa, yani geçimini kimin sayesinde sağlıyorsa o kişinin gelirinde bir dengesizlik belki de olacak ve Haziran ayında o para anlamındaki rahatlılığı pek yakalayamayacak gibi duruyor. Sonrası aslında açık hakikaten, hatta bazı şeylerde çabalarsa, kendi de elini biraz böyle taşın altına koyarsa bazı konularda hem parasal anlamda hem aile yaşantısı anlamında hem belki sizinle olan ilişkisi anlamında başaramayacağı bir şey yok. Yani fincandan çok da farklı bir şey söylemedi açıkçası tarotta. Başarabilir ama umalım ki bu enerjiyi kendinde bulabilsin. Çünkü hakikaten enerjisi düşük bir ay geçirecek gibi duruyor. Bu ex partneriniz diyorum ve beni dinlediğiniz için, <laughs> zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum. Dışarıdan gelen bu araba sesleri, korna sesleri için hepinizden özür diliyorum. Maalesef çok kalabalık bir caddede oturuyorum ve bunun önüne asla geçemiyorum. Ve elbette ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.